Sol koluna topu sektir. Başla. 1, 2, 3, 4. Topu tut. Tut topunu. Evet, süpersin. Bekliyorsun. Arda, sağ elinle topu sektir. Başla. Sağ. Diğer elinle. Başla. Sağ elinle topu sektir. Başla. Evet. 1, 2, 3, 4. Tuttun. Tut. Tut topunu. Evet, güzel. Bekliyorsun. Arda. Tut topunu, bekle. Al. Çabuk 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 çabuk, hızlı. Al topunu gel. Al topunu gel. Sektir demedim, gel. Geç yerine. Evet. Arda. Arda. Tut. Elinde kalsın topun öyle. Bekle. Hayır. Bekliyor. Sektirmeyeceksin. Bekleyeceksin. Sakın. Bekle. Bekle. Top öyle kalsın elinde. Oynamadan. Arda, sağ elinle topu sektir. Sağ elinle. Hadi başla. Bak bununla, bu elinle. Yapma. Evet. 1, 2, 3, 4. Tut. Tut topunu. Tut. Sektir. 1, 2, topu tut. Evet. Bitti. Bekliyorsun. Bekle. Başla. Evet. Arda, tut topunu. Tut. Aferin sana. Bekliyorsun.